w w w nokta çubuk haber nokta com. Çubuk Haber. Çubuktan uzak kalmayın. Radyo Kervan Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu haberleri dinliyorsunuz. Çubuk'tan haberler. Çubuk milletvekilini istiyor. Çubuk artık milletvekilini istiyor. ÇUDEF ve Çubuk platformunun bir mesajı var. ÇUDEF ve Çubuk platformu çağrısıyla Çubuk milletvekilini istiyor. İstişare toplantısı halkımızın sivil toplum kuruluşlarının, siyasi partilerin, ilçe teşkilatı yönetim kurulları ve seçilmiş yerel yönetim birimlerinin katılımıyla yirmi bir Nisan Cumartesi günü saat on dörtte Çubuk Halk Eğitim Merkezi'nde yapılacak toplantıda dört Kasım iki bin yedi milletvekili seçiminde Çubuk'tan en az bir milletvekilinin meclise gönderilmesi için işbirliği ve dayanışma imkanları tartışılacak ve tarafların mutabık kaldığı ortak bir bildiri kamuoyuna açıklanacak. on sekiz Nisan Çarşamba günü saat sekiz otuzda Çubuk Belediye Başkanı Adem Tuğluca yerel basın mensuplarıyla yemekli basın toplantısı düzenledi. Yaptığı açıklamada küresel ısınmaya dayalı su hazinelerimizin tükendiği, baraj suyumuzun korkutucu derecede azaldığını, buna istinaden yüz günlük suyumuzun kaldığını söyledi. Bu konuda ilçe halkını su kullanırken israf etmemelerini ve suyu tasarruflu kullanmaları konusunda uyardı. Sulu boya resim sergisi. Köylü ressam Halil Basri Uluğ'un kendi üslubuyla çalıştığı sulu boya resim sergisi yirmi beş Nisan iki bin yedi Çarşamba günü saat on dörtte Belediye Konferans Salonu'nda yapılacak. Sergi yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Nisan iki bin yedi günlerinde saat on ila on sekiz arası ziyaretçiye açık olacak. bin dokuz yüz altmış Ankara Akyurt Elecik Mahallesi doğumlu olan Uluğ ilk orta ve liseyi Çubuk'ta okudu. Sebze yetiştiriciliği ile uğraşırken bin dokuz yüz doksan sekizde sulu boya resim çalışması yapmaya başladı. Sulu boya kullanarak farklı bir çalışma sergileyen ressam tamamen kendi becerisiyle hiç kimseden destek almadan resim yapmayı öğrendi. Resimlerini doğa üzerinde sergileyen ressam tamamen tabii olarak gördüklerini tuvale aktarıyor. Geçmişi ve tarihi anlatan orijinal mekanlara fırçasıyla hayat veriyor ve ölümsüzleştiriyor. Ressamın kişisel resim sergisi iki bin beş GESAM'la Çubuk Halk Eğitim Merkezi'nde, iki bin beş Kalecik Karası Festivali'nde karma sergisi, iki bin altı Ankara Anfa'da İçan tarafından organize edilen Kentlerimiz Başkent'te Buluşuyor fuarında açtı. iki bin altı Çubuk Turşu Festivali'nde, iki bin yedi Kalecik Öğretmen Evi'nde açtı. Bugün Çubuk'ta Nöbetçi Eczane Fırat Eczanesi. Radyo Kervan'da haberleri dinlediniz. w w w nokta çubuk haber nokta com. Çubuk Haber. Çubuk'tan uzak kalmayın.